dokuz.
Gıda fiyatları hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, gıda fiyatları, e, enflasyon var, pahalılık var. İnsanlar zorlanıyor. Bir zam söz konusu. İnsanlar karşılayamıyor genel olarak. Ama bilemiyorum yani hiç ev idare etmediğim için pahalı.
Okuyor musunuz, çalışıyor musunuz?
Okuyorum.
Yeni mi kazandınız yoksa okuduğunuz bir okul mu var şu an?
Yeni kazandım.
Burayı mı kazandınız? Hangi bölüm?
İktisadi ve İdari Bilimler Programları olarak geçiyor bizim bölümümüz.
Burada mı yaşayacaksınız? Evde mi, yurtta mı?
Evde yaşayacağım.
Tabii kendi ihtiyaçlarınızı kendiniz karşılayacaksınız böyle bir durumda.
E, ailemin evinde yaşıyorum.
altı ay sonra yapalım.
<laughs>
Evet. Evet, öyle yapalım. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Aileme selam mı söylesem?
Söyleyin tabii.
Yok söylemeyeyim. Çok klişe olur.
Neden? Söyleyin ya.
Tamam. Gençler selam. <laughs>
O da olur. <laughs> Ailesi de söyleyin. Şimdi duyacak.
T T R iki mi?
T R iki T.
T R iki T V. Yani sevenlere selam. İyi günler. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ ol, görüşürüz.